Bugün 32 yaşındaki Türk anne babanın 7 yaşındaki kızlarıyla beraber Amerika'ya gelmelerinin ilk senesinde dükkanlarını ve evlerini tekrar taşıdıkları bu hikayeyi sizinle paylaşmak istiyorum. İlk dükkanımız Jacksonville'deydi. Biz tüm lisanslarımızı bu dükkanda aldık. İhalelere girmeyi bu dükkanda öğrendik. İlk kaporta boya işlemlerimizi bu dükkanda yaptık. Hurdalıklarda parça arayıp bulmayı bu dükkanda öğrendik.
Su gelir güldür güldür.
Araba koltuğu yıkama deneyimlerimizi de ilk bu dükkanda yaşadık. Daha önceki kısa videolarda çok belli olmasa da aldığımız tüm araçların mekanik işlemlerini de kendimiz yaptık. Yeri geldi motor şanzıman söktük, yeri geldi sadece bakımlarını yaptık. Burada çocuğumuza emanet edeceğimiz kimse olmadığı için okulun tatil olduğu günlerde çocuğumuzu da dükkana götürdük. Ve artık 7 yaşında tamirci olmak isteyen bir kız çocuğumuz var. Burada sattığımız tüm arabalar bizim için çok kıymetliydi. Her birinin arkasından el sallayarak uğurladık. Son olarak dükkanımıza veda edip buradan ayrıldık. Evimiz St. Augustine'deydi. 3 valizle geldiğimiz St. Augustine'deki bu evimizden tüm dükkan malzemelerimiz ve ev eşyalarımızı bir U-Haul kamyonuna sığdırarak buradan taşındık. Yeni dükkanımızı Delray Beach'te tuttuk. Bu dükkan bir önceki dükkanımızın aksine tamamen boş bir dükkandı ve yapılacak çok fazla şey vardı. Öyle ki burada top bile oynayabiliyorduk. Bir çekici tutup Jacksonville'deki araçlarımızı da buraya getirdik. Delray Beach'teki yeni dükkanımız için raf, tezgah gibi birçok eksiğimiz vardı. Bunlardan bazılarını Emre kendisi yaptı, bazılarını hazır aldık. Buraya taşınmamızın sebebi Kuzey Florida'nın aksine Güney Florida'da çok fazla Avrupa ve üst segment arabanın bulunmasıydı. Baba mesleğimiz olan ve aynı zamanda kendi uzmanlık alanımız olan havalı süspansiyon tamiri için burası beklediğimiz şekilde çok daha fazla potansiyel içeriyordu. Maslak Atatürk Otosanayi Namiştayn Amortisör'e de selamlar.